O mu? Terzi o mu da ona soruyorsun transparan mı diye?
Hayır, transparan değil ki.
Hayır, niye? Uzman olan o mu ona?
Transparan mı?
Uzman olan trampetçi mi?
Evet. Arkadaşım olduğu için, yakın arkadaşım olduğu için danışmak zorundayım.
Ha, o yüzden danışıyorsun.
Danışmak istedim, evet.
Yeliz'i göstersene bana. Yeliz nerede?
Yeliz yok.
Kızım Yeliz nerede?
Yeliz bugünlük aramızda bulunamıyor bir işi nedeniyle.
Ay.
Önemli bir işi nedeniyle kendisi aramızda bulunamıyor. Bugünlük benimle.
Öyle bir söylüyor ki Yeliz bugün aramızda bulunamıyor sanki. Tövbe yarabbim, sanki helvasını yiyeceğiz gibi kızı da. Allah'ım yarabbim. Öyle mi söylenir? Yeliz bugün aramızda bulunamıyor.
Hayır, üzülmüşsünüzdür diye söylüyorum seyircilerimize, size.
Yani
Bugün aramızda bulunamadığı için.
hayır, neden bulunamıyor? Bir iş nedeniyle aramızda yok.
İş nedeniyle, evet.
Neremizde?
İstanbul dışında.
Ya İstanbul dışında diye Yelizlerden biri yok. Tek Yeliz var. O da bugün maşallah transparan giymiş. Bak arkadaşın diyorsun, arkadaşın söylüyor.
Transparan değil.
Kendi ağzıyla söyledi.
Transparan değil.
Doğru. Gerçek. Bu modacı seni
<laughs> Açtı.
bayağı açtı ve saçtı bu modacı.
Niye, yakışmamış mı? Ne güzel. Türk dekoltesi de yapmış.
Bir de alkıştan medet umuyor. Onlara ne desen alkışlarlar onları.
Hayır.
Bizim seyirci böyledir. Ne çıkarsan alkışlarlar vallahi.
O zaman yakışmışsa yakışmış deyin. Bakın sadece alkışlamıyorlar.
Ayol insanın şeyi görünse yakışmış mı oluyor yani? Allah Allah yani. O zaman yakışmış mı oluyor yani? Bu mudur ölçü? Peki bir şey söyleyeceğim. Bu mudur? <laughs>
<laughs> Dün nişanlandım.
Ha, benden de damat olursa ayıptır söylemesi.
Evet, siz de bugün çok
Fenerbahçe rozetimizi de takmışlar, ayıptır söylemesi. Evet, şimdi benimki de transparan. Arkadan bakın. Bakın arkadan transparan mı?
oldukça şeffaf.